Gümüşlük beldesinde geçtiğimiz haftalarda başlayan zehirlenmeye bağlı köpek ölümlerinin önüne geçilemiyor. Geçtiğimiz günlerde sekiz köpeğin zehirlenmesi ve bunlardan birinin ölmesi gündemdeki sıcaklığını korurken Gümüşlük beldesi Karapınar mevkiinde yine köpek katliamı yaşandı.
Burnunu sokuyor bir yere. Ya zehirli bir yere burnunu soktuysa ne olacak?
Dört köpeğin öldüğü zehirlenme vakasında zehirlenen köpeklerden ikisinin sahipli, bir diğerinin ise üç tane yavrusunun olduğu öğrenildi. Hayvanseverlerin büyük tepkisini çeken bu son olay artık bu olaylara kim dur dedirtecek cinsten. Gümüşlük'te yaşayan hayvansever Behçet Ak geçtiğimiz hafta yaşanan olayı da hatırlatarak şunları söyledi. Daha salı günü sekiz hayvanın zehirlenmesi vakası üzerinden üç gün geçti. Tüm Bodrum Yarımadası'ndan birçok duyarlı insan Gümüşlük'e akın etti. Basın, medya, jandarma, belediye herkes konuya ilgi gösterdi. Konu savcılığa intikal etti. Yani yapılabilecek en barışçıl olan her şey yapıldı. Ama maalesef Gümüşlük'te hayvan katliamı devam ediyor. Bugün yine Karapınar mevkiinde dört güzeli masum hayvanın zehirlenerek öldürülmesi bizi kahretti dedi.
Geldiğimizde işte yedi tane hayvan ve bir tanesini kaybettik. Diğerleri sağ olsun Selahattin Bey müdahalesi sonucu kurtardık.
Yaşanan bu katliamlarla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde Kent Haber'e açıklamalarda bulunan Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, faillerin yakalanması için hem belediye hem de diğer ilgili kurumlarla birlikte çalıştıklarını ifade etmişti. Son aylarda Bodrum merkezi başta olmak üzere bazı beldelerde kedi ve köpeklere yönelik bu zehirleme olayları yüzünden onlarca hayvan öldürüldü.